Dikdörtgen şeklindeki bir halı, dikdörtgen şeklindeki koridora aşağıdaki gibi iki farklı şekilde serilmiştir. Şekil 1'de halının uzun kenarından 3 kök 2 desimetrelik kısmı içe doğru katlandığında koridorda halı serili olmayan kısmın uzunluğu 7 kök 2 desimetre olarak ölçülmüştür. Şekil 2'de ise halının uzun kenarından 5 kök 2'lik kısmı içe doğru katlanmıştır. Buna göre şekil 2'de koridorda halı serili olmayan kısmın uzunluğu desimetre cinsinden hangi tam sayıya daha yakındır? Şimdi burada 3 kök 2'lik bir katlama oluyor. Burada 5 kök 2'lik bir katlama oluyor. Dolayısıyla şuradaki boşluğun uzunluğu 2 kök 2 artmış oluyor. Normal uzunluk 7 kök 2 idi arkadaşlar. 2 kök 2 artarsa mevcut uzunluğumuz 9 kök 2 olacaktır. Bizden 9 kök 2'nin yaklaşık değerini hangi tam sayıya yakın olduğunu sormuş. 9 kere 9 81 çarpı 2 kök 162'nin hangi sayıya yakın olduğunu soruyor. 162 en yakın tam kare sayım kök 169 yani 13 olacaktır. Bu nedenle doğru cevabımız B şıkkıdır.